Yeni Şeyler Rehberi'nde ben Serhat Ayan'la birliktesiniz. Son konuğumuz Üsküdar Üniversitesi NPİSTANBUL Hastanesi'nden uzman klinik psikolog Özgenur Taşkın. Merhabalar Sayın Hocam.
Merhabalar Serhat Bey.
Merhabalar. Hocam şimdi geçtiğimiz günlerde biraz sallandık böyle ve bu konuları tekrar hatırlar olduk. Bizim deprem diye bir konumuz vardı. Ve depremden konuşurken siz çok çok önemli bir noktaya parmak bastınız. İnsanlar genelde bu noktayı aşıyorlar. Sanıyorlar ki deprem fobisi sadece depremin merkez üstünde sallanan, evi yıkılan ya da yakınlarını Allah korusun kaybeden insanlarda oluşan bir şeydir. Ama siz dediniz ki hayır, böyle bir şey yok. Biraz bu konuyu açabilir miyiz?
Evet, şimdi özellikle deprem fobisinde insanlar yaşamadığı sürece deprem fobisine sahip olmayacağını düşünüyorlar. Ama ne yazık ki deprem fobisi şu şekilde oluşan bir fobi. Hem yaşanılarak oluşan olduğu gibi hem de yaşanmadan kulaktan kulağa duyulmakla da yaşanılabilecek olan bir fobi. Çünkü deprem olduğunda çok fazla haberler oluşuyor. Bu haberlerin kimisi doğru haberlerken kimisi de kulaktan dolma haberler olabiliyor. Yani doğru olmayan haberler olabiliyor. Haliyle bu doğru olmayan haberler, yanlış haberler insanların zihninde yer ediniyor. Özellikle bu haberleri televizyondan, sosyal medyadan görebildiğimiz gibi arkadaş ortamımızda da görebiliyoruz. Bir arkadaşımızın depremi yaşaması ve bir travma oluşturması, deprem fobisi oluşturması onda dinlediğimizde bizi de doğrudan etkileyebiliyor. O kişinin o depremi anlatması, deprem sonrası yaşadıklarını anlatması, o süreçteki mutsuzluğunu, keyifsizliğini ve irkilmesini, korkusunu anlatması kişi de neredeyse yaşanmışçasına etki yaratabiliyor. Özellikle de çocuklarda aslında Serhat Bey. Şimdi çocuklar depremi yaşamasa dahi depremi yaşamışçasına korkuyor.
Oo, evet, evet.
Ve öyle bir zihinlerinde dünya oluşturuyorlar ki sanki o depremi o anlatan kişi gibi yaşamışçasına bir travma oluşturuyorlar.
Anladım. Bir de hocam şunu sormak istiyorum. Yani siz bunları söyleyince aklıma geldi. Şimdi ne bileyim bir araknofobi, hani örümcek korkusu için sizi örümcek sokmasına gerek yok. Ya da işte kolrofobi, palyaço fobisi için palyaço ile kötü bir şeyler yaşamış olmanıza gerek yok. Hani fobiler biraz da belli sebeplerden dolayı çıkan şeyler değil, değil mi?
Evet, yani fobilerde illaki o durumu doğrudan yaşamanıza gerek yok. Ama bir işte kapalı alan korkusunda, bir örümcek fobisinde mutlaka ve mutlaka bunun altında yatan köken sebepler, köken inançlar yaşıyor. Ya kişi bu duruma dair çocukluğunda bir şey yaşamış oluyor, ya bunu duymuş oluyor, ya yaşayan birinden öğrenmiş oluyor.
Hmm.
Bir şekilde onun parçaları ve kırıntıları oluyor aslında.
Kişi bunu fark etmeye de biliyor. Terapide özellikle deprem fobisi ya da başka fobiler üzerinden konuşurken, ki bu fobiler üzerine geliştirilen sanal gözlük teknikleri var. Bunlarla çalışılırken travmadan da bahsediliyor ve travmadan bahsedildiğinde aslında bu kişinin geçmişinde buna dair bir problem olduğu, bir sıkıntı yaşadığı ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu şey de olabilir, yani ebeveyninin anlattığı bir durum da olabilir. İşte beni bir gün örümcek ısırmıştı ve kolum çok acımıştı, şişmişti demesi çocukta travmatik etki oluşturabiliyor.
Anladım. Anladım. Peki, yani bunun için sanırım sizin söylediklerinizden yola çıkacak olursak bu deprem fobisini yaşanmaması, ortaya çıkmaması için ne bileyim basından aile bireylerine kadar uzanan bir yelpazede bir sürü iletişim yapan insana bayağı görevler düşüyor değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Şimdi basın noktasında zaten eğer haberleri filtreleyemiyorsak zihnimizde, nerenin güvenilir haber olduğunu, nerenin güvenilir haber olmadığını belirleyemiyorsak basından uzak durmak bizim için faydalı. Haliyle basından uzak durduğumuz gibi aile içinde de sürekli olarak gündem depremse, deprem yaşandı, bitti, belki hasar bıraktı ama sürekli olarak ev ortamında deprem konuşmak tekrar yaşantılamaya, tekrar yaşantılamaya sebebiyet verir.
Evet.
Ve inanın ilk yaşadığından daha da kuvvetli yaşantılayabilir kişiler bu depremi. Çünkü ilk yaşadıklarında belki onu atlattılar ve unutmaya çalıştılar ama annesi, babası, çocuğu artık kim konuşuyorsa evde sürekli konuştukça sürekli zihinde yer etmesini sağlıyor. Mesela deprem fobisinden kaynaklı olarak iş yerlerinden ayrılan, aylarca evlerine giremeyen, arabalarında yatan, haliyle yaşam konforu bozulan, bir yandan yeme içmesi bozulan, bir yandan uyku düzeni bozulan ve bunların sonucunda da ciddi psikiyatrik hastalıklarla karşı karşıya kalan bir sürü vakamız oluyor kliniklerde.
Of of. Yani neredeyse depremin verdiği zarar kadar zarar veriyor. Sadece fobisi değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Depremin verdiği zarar kadar deprem fobisi de zarar verebilir psikolojik olarak. Neye sebebiyet verebilir? Majör depresyona verebilir. Anksiyete bozukluklarına sebebiyet verebilir. Duygu durum bozukluklarına sebebiyet verebilir. Kişinin o anda çok korkması, algısını ve muhakemesini kaybetmesine kadar ilerleyebilir. Haliyle burada yapacağımız şey filtrelemeyi iyi yapamıyorsak tamamen haberlerden uzaklaşmak. Ve haberlerden uzaklaştıktan sonra da önlemlerimizi elbette ki almak.
Evet.
Yani bu önlemleri almadan depremi yok saymak değil, deprem bir gerçek. Bunu yok sayamayız, bunu kendimizden uzak düşünemeyiz ama depreme dair şey almak, yani önlemler almak. Zaten depremde insanların en çok korktuğu şey oradaki belirsizlik oluyor.
Doğru.
Yüzyıllardır insan psikolojisi en çok belirsizlikte hastalanmış Serhat Bey. Yani nerede belirsizlik var? Belirsizlik oluştuğunda ya anksiyete bozuklukları ya depresyon ya OKB dediğimiz takıntı hastalıkları gibi birçok psikiyatrik hastalık oluşmuş. Depremin de, yani bu doğa felaketinin de belirsiz yanı, nerede, ne zaman, hangi şiddette olacağının bilinmez tarafı insanların psikolojisini çok derinden etkiliyor.
Anladım. Peki ya şu da şimdi mesela deprem dediğimizde gerçekten korkutucu bir şey. Yani ayağınızın altında zemin sallanıyor. Ama yani depremden korkuyor olmak demek de eşittir deprem fobisi değil, değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Şimdi deprem fobisiyle depremden korkuyor olmak çok ayrı şeyler. Depremden korkuyor olmak herkesin yaşayabileceği bir şey. Büyük, küçük hiç fark etmez. Herkes depremden korkabilir. Zaten korkulur. Çünkü o anda bir çaresizlik hali ve bizim kontrolümüz dışında olan bir durum. Kontrol edemediğimiz bir durum olduğu için korkmamız çok çok normal. Fakat deprem fobisi dediğimiz şey bizim işlevselliğimizi bozan bir durumdur.
Evet.
Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Deprem fobisi olduğunda işlevselliğimiz bozulur. Ne olur? Yeme içmemiz bozulabilir, uyku düzenimiz bozulabilir, işlevselliğimiz bozulabilir. İşe gidiyorsak gidemiyor olabiliriz, okula gidiyorsak gidemiyor olabiliriz. Yani bizim yaşamımızı kısıtlayan derecede bizi etkiliyor olması gerekiyor. Buna deprem fobisi deriz. Tabii ki deprem korkusuyla da kliniğe gelen danışanlarımız oluyor ama bu korkunun altta yatan sebepleri oluyor. Deprem fobisinde de deprem korkusunda da psikolojik destek alınabilir. Fakat deprem fobisi dediğimiz durum çok daha farklı deprem korkusundan.
Evet. Ya bunu yükseklik korkusuyla da aslında anlatabiliriz herhalde. Ya evet, ben yüksekten korkmuyorum ama ayaklarımı işte ne bileyim 30. kattan aşağı sallayarak balkonda oturmam yani. Ha ama işte ne bileyim bazı arkadaşlarım var, pencereye 3 metre kadar bile yaklaşamaz.
Evet.
Yani hani aramızdaki fark da bu fobiyle korku arasındaki farkı gösteriyor herhalde, değil mi?
Evet, aynen öyle. Kesinlikle bu minimal düzeydeki bir gösterge aslında. Fobi dediğimiz şey yaşamdan alıkoyar insanı. Yani evet, siz belki yaklaşamazsınız ve yaklaşmadan kendinizi idare edebilirsiniz.
Ha, evet.
Ama deprem fobisi varsa girdiğiniz mağazada bile ben bu mağazaya girdim, burada deprem olursa korkusuna girebilirsiniz. Ya da kahve alacaksınız, kahve alırken girdiğiniz yerde bile korkup giremeyebilirsiniz. Yani o işlevselliğinizi ciddi anlamda kısıtlar.
Yani yaşamımızı kısıtlamaya başladığı andan itibaren buna artık karşı koymamız gerekiyor sanırım.
Böyle bir fark var arada. Kesinlikle öyle. Çünkü yaşamımızı kısıtlamaya başladığı andan itibaren artık deprem fobisi bize ele geçirmiştir diyebiliriz.
Evet. Bunun tedavisi var mı hocam peki? Yani gerçekten kolay bir şey mi ya da hani uzmanına gidilerek çözülmesi gereken bir şey diye anlıyorum.
Şimdi şöyle, burada en önemli faktör uzmana gidelim ya da gitmeyelim, kişinin yaşadığı durum değersizleştirilmemeli. Konuşulduğunda, mesela bir ortamda konuşulduğunda, ya işte herkesin başına geliyor, depremden herkes korkuyor. Ne var yani, gir o kafeteryaya ya da gir o eve demek dışarıdan kolay gibi gözükse de içte etkisizdir. Aynı zamanda kişinin yaşadığı şey değersizleştirildiği için ikinci travmatik bir etki yaratabilir.
Tabii.
O yüzden kişinin aynen öyle, kişinin buradaki duygu durumu çok önemlidir.
Olacak işte.
Yani ortamda bundan konuştuğunda zarar görebilir. Ortamda bundan konuşmak yerine artık kendisi fark ettiğinde bu durumda zorlandığını, yani rutinlerini yapamadığını, işlevselliğin azaldığını, ve birkaç haftada da normale dönemediğini, hayata dönemediğini fark ediyorsa çok önemli. Zaten burada bize uyarı veriyor. Travmatik rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Yani kişi birkaç haftada normal hayatına dönemiyorsa, işlevselliği hala bozuksa, uykusu bozuksa, öfke varsa, huzursuzluk varsa, duygusal küntleşme varsa, umutsuzluk varsa, her uyaran travmayı anımsatıyorsa lütfen ve lütfen bir psikiyatri kliniğine başvursun. Çünkü akut stres bozukluğuna sebebiyet verebilir. Zaten akut stres bozukluğu içinde bu semptomların bir aydan kısa sürede olması da yeterlidir. Yani birkaç haftada normale dönemiyorsak bir psikoterapiste, bir psikiyatriste başvurmamız önemli.
Hocam her zamanki gibi mükemmel bilgiler verdiniz. Gerçekten de önemli bir noktasına dokundunuz. Bu bilgiler için size çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum. Çok sağ olun efendim.